Çevreniz temiz olsun. İnsan haklarından korksun, sakınsın. Zaman zaman naklediyorum. Mesela sigara içenler hakkında hiçbir şey söylemek mümkün olmasa, haram, mekruh, şu bu, bir şey söylemeye gerek yok. Şu noktada ittifak etse insan, mesele bitiyor. Ulemamızın pek büyük ekseriyeti insan hakları konusuna muazzam önem vermişlerdir. Bakın mesela kapalı bir odada, kapalı bir salonda yahut herhangi bir otobüste, vapurda, uçakta, gemide neyse, kapalı bir yerde birden fazla insanların bulunduğu, birden çok insanların bulunduğu yerde sigara içen bir Müslüman, sigara içen bir Müslümanın sorumluluğu nedir? Bakın, sigara içen bir Müslüman sorumluluk hissetmiyor. Ne var bunda ya? Bunun ne sorumluluğu olur zannediyor. Vallahi açın kitaplara bakın. O kapalı odada, salonda neyse sigara içtiği zaman o sigaranın dumanı o kapalı odanın havasını bozuyor mu, bozmuyor mu? El cevap bozuyor. Bunu herkes bilir. O odanın içindeki havayı ciğerlerine çeken diğer insanlar o sigara içen adamın kirlettiği havayı bu sefer ciğerlerine çekmek zorunda kalacaklar mı, kalmayacaklar mı? Kalacaklar. Ama zehirli havayı çekecekler tabii. İşte insan hakların ihlaldir. O ciğerlerine zehirlenmiş sigaralı o kirli havayı çekmeye sebep olduğu için o bir insanlar haklarını helal etmedikçe sigara içen cennete giremez. Bunu açık söylüyor. Bakın, sigara içmenin sorumluluğunu görüyor musunuz? Bugünkü Müslüman Müslüman mı ya? Bir kere bunun sorumluluğunun farkında değil. Yani bugünkü Müslümanlara biz Kur'an'a uygun Müslüman demiyoruz zaten. Kendim de dahil olmak şartıyla vallahi biz Kur'an Müslümanı değiliz, yeminle söylüyor.